Kafa keseceğim böyle çok şerefsiz.
Köprüyü çek bunlar acı.
Arkadaşlar çek çek çek.
Gelmişler bilmem nereden buradan millet.
Tamam haberi. Ne olmuş ki ya?
Bunları gördüm, yemin ediyorum kafa keseceğim ben.
Dayak, dayak zaten.
Benim kafa keseceğim şimdi, kafa keseceğim şimdi, kafa keseceğim şimdi. Şimdi biz bunları gördüm, yemin ediyorum kafa keseceğim ben.
Dayak, dayak zaten.
Benim kafa keseceğim şimdi abi.
Niye, niye kafa keseceksin?
Kafa keseceğim böyle çok şerefsiz.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa kesemezsin.
Şimdi kafa keseceğim abi.
Türkiye Cumhuriyeti'ne kafa kesemezsin.
Yemin ediyorum.
Sen kimin kafası? Hele elini indir.
Kavga yok. Kavga yok.
Abi.
Burada kafa kesilemez.
Burada burada öyle bir şey söyleme.
Burada bir kafa kesilemez.
Yanlışsın.
SURİYELİ.
Şimdi şimdi arkadaş da demek istiyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nde kafa kesen insanlar bizim yanımızda yer alamaz diyor.
Tamam abi.
Şimdi senin söylediğin, şimdi sizin söylediğiniz de sizin söylediğiniz de yanlış.
Bakacağız abi, bakacağız.
Konuşarak anlaşılır. Türkiye'de konuşarak anlaşırsınız.
تركيا هذا اللي ضرب المرأة، هذا الإنسان ما يمثلها.
Demek ki Suriye'den gelen vatandaşlar rehabilite edilmeli.
Şimdi ben Şimdi Türkiye ben geldi altı sene bir şey yok abi, çalışıyorum.
Biraz sakin olmalı.
Hayat çok güzel.
Şimdi Türkiye'de kafa keserim demeyeceksin.
Ahmet kardeş, sen altı senedir Türkiye'desin değil mi? Ha. O zaman sen Türkiye'lerden biraz cesaret, gözün gözün açılmış kafa kesiyorsun ama yanlış.
Türkiye'de kelle keserim.
Ya bırak bunları. Bırak bırak.
Kel, bırak değil. Söylenen lafı bırakmayacaksın.
Tamam bırak. Tamam bırakamayacağım.
Kelle kesecek kadar
Tamam.
Sikini yemiş ola
cesaretli, şerefli
Tamam
kimseye kafa
biriydin.
bırakamayacağım ben.
benzemez.
Ben bırakamayacağım.
Namuslu, vatansever biriydin. Niye kendi vatanda Esad'a karşı savaşmaya geldin?
Kendi ülkesine kesecek herkes. Sorun Suriyeli buraya gelmez değil. Madem kucak açıyoruz, yaşlıya, kadına, çocuklara kucak açmamız lazım. Biz bak emekçi adam, alnımızda işten geliyoruz. Adamlar görüyorsunuz, sahilleri görüyorsunuz. Bunu bütün halkımız biliyor yani. Keyif yapıyor. Keyif yapıyor. Gençler, benim gibi gençler almayacaksın. Madem kafa kesiyor, git ülkende ne doğru ne yanlış orada yapacaksın abi. Bu kadar derim.
Tayyip'e seslen buradan. Bunları geriye göndersin sağ salim. Biz ülkemizde kalalım. Atatürk ilke ve inkılaplarına, bayrağımıza sahip çıkarak yaşayalım. Olay bitsin, kapansın. Olay bu. Burası Atatürk'ün kurmuş olduğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ne mutlu Türk'üm diyene diyemeyen şurada da varsa terk etsin. Hemen terk etsin. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ha şimdi şimdi benim kafamı kesebilirsiniz. Bak kelle burada. Şimdi
Sevmeyen gitsin.
Sevmeyen değil, hepsi gitsin abi.
Ben bağıra bağıra.
Bağıra söylüyorum.